P K X D başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, P K X D'de bugün çok güzel şeyler yapacağız. Gizemli bir kutu varmış biliyor musun? O gizemli kutunun yerini bulacağız. Ve aynı zamanda canlardan biri yorum olarak bir şey yazmış. Bir önceki bölümde dedik ya paten ayağımızda niye durmuyor diye.
Evet ya.
Pateni ayağımızda bıraktıracak bir bug bulmuş. Onu yazmış. Gerçekten oluyor mu bilmiyorum.
Gerçekten mi?
Aynen bak canlar da burada. Merhaba canlar, biz de size böyle öpücük atalım.
Evet.
<laughs>
Merhaba merhaba olalı böyle güzellik görmedi. <laughs>
Burayı hatırlıyorsun değil mi? Yarıştığımız yer.
Evet.
Şimdi bu yarıştığımız yerde bir kere önce yarışalım. Anam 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 anam.
Oh, hu, hu.
Başladı. Burada bir bug var. Ne yapacağız biliyor musun burada?
Çabuk çabuk çabuk.
Hayır bir dakika şuraya bir geçeyim göstereceğim.
Ne yapacağız?
Gizemli bir kutu varmış. O gizemli kutunun yerini bulacağız.
Aa, nerede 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 o kutu?
Hemen göstereceğim. Hemen göstereceğim.
Kutuyu verin bana.
Bunu da geçtik.
Mülayimi getirin bana. <laughs> Kutuyu verin bana.
<laughs> on dört saniye, on beş. Hayır bu olmadı.
Ya ama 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 ama.
Bu olmadı. Bu olmadı. on sekiz bence birinci olamadık.
Ya hayır.
yirmi.
Olmadı.
Hayır bence birinci olamadık.
Olmadı ki. Olmadı ki.
Yerinde on yedi yapmıştık, hatırlıyor musun?
Evet on yedi yapmıştık.
Bak on sekiz var. Bunu bir kere daha deneyelim. Hemen canlar, ondan sonra gizemli kutuyu göstereceğim sizlere.
Koş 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 koş. Ama çabuk hızlı olman lazım.
Hiç beklememem lazım.
Hızlı olman lazım.
Hızlı olmam lazım. Şunu da alacağım.
Çabuk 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 çabuk.
Şunu da alacağım.
Sen ters taraftan mı gidiyorsun?
Hayır ters taraftan gitmiyorum.
Acaba? Sanki bana öyle bir tersinden tersine gidiyormuşuz gibi geldi.
Hayır uçtum tekrardan. on bir oldu. Vallahi var ya bu sefer rekor geliyor.
Çabuk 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 çabuk.
Rekor geliyor. Rekor geliyor.
İn in in. Bırak orada bir in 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 in.
on beş atlayacağım. Atladım atladım atladım. on yedi.
In.
<laughs> Oyuncağıyla yine birinci oldu.
Ya yine mi on yedi ya? Kendi rekorumuzu kıramıyoruz ama.
Bence kendi rekorumuz... O ne? on altı var.
Hayır on altı var.
Biraz önce on altı yaptı.
Buğra on altı yapmış.
Buğra geçeceğim oğlum seni.
Ama Buğra kız.
Kız mı?
Geçeceğiz kızım seni diyemiyorum ya.
Kız kıyafeti almıştır bence.
Kız öyle mi?
Bence öyle olmuştur.
Neden öyle bir şey yaptın ki Buğra?
<laughs> Bilmiyorum.
Koş koş ya, hızlı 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 ya, hızlı hızlı ya, üç ya.
dokuz. Hayır bu sefer olmadı. on altı çok zor. Canlar bunun rekorunu nasıl geçeceğiz? Hayır on beş.
Geçmemiz lazım. Kesinlikle bu rekorun altında kalamam. Ya biz kendi rekorumuzu geçemiyoruz ya.
Hayır olmadı. <laughs> Ben bir daha deneyeceğim. Son canlar. Bundan sonra size gizemli kutuyu göstereceğim.
Ya orada Buğra neredesin, gel buraya.
Bura nasıl on altı yaptın ya?
Gel buraya, gel buraya, bu işin sırrını anlatman lazım bize. Koş koş koş.
Bak hemen uçuyor sanırım böyle.
Hadi hızlı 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 hızlı.
Hızlı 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 hızlı, hiç durmak yok.
Çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı çok hızlı.
Hiç durmak yok. Yola devam.
Geç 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 geç.
Bunu da alacağım.
Çabuk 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 çabuk.
Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Burada bir alçalmam lazım. Burada hızlıca alçalıp zıplayacağım.
Çabuk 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 çabuk. Dokun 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 çabuk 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 çabuk.
Tekrar uçacağım. on altı ama çok zor.
Ya hızlı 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 hızlı.
Şurada biraz erken içsem. Şurada biraz erken insem.
Çabuk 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 çabuk.
Şurada biraz atlasam atlasam atlasam.
Çabuk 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 çabuk. İn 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 in.
on altı. on yedi. Bence yine on yedi. on altı küsür. Hayır.
Buğra gel buraya.
Gel buraya, saçını başını yolacağız Buğra.
Buğra ne, neredesin? on altı kırk.
Sadece on beş saniye var aramızda. yirmi saniye daha doğrusu.
Ya var ya.
yirmi saniye değil, yirmi salise var yani. Bir saniye bile değil canlar. Neyse ben şu gizemli kutuyu gösterelim. Zamanımız kalırsa. Aa bak gizemli kutu gidiyor.
Ya kutu gel buraya. Gel buraya, seni seni almam lazım, gel buraya.
Hayır kutu dönüp dolaşıp yine gelecek.
Ya bunlar ama nasıl hızlı gidebiliyor onlar?
Bunlar bir hızlı gidiyor. Canlar bunun yazar mısınız yorumlara? Biz hızlı gitmeyi bilmiyoruz. Bunlar hızlı, hızlı gitmeyi bulmuşlar.
Bu, bu işte bir şey varsa biz hızlı gidemiyoruz.
Biz hızlı gitmeyi bulmayarak ikinci olduk bilmeyerek. Bilsek kesinlikle rekor kırarız.
Aynen. <laughs> Aynen. Nasıl hızlı oluyor?
Şimdi Zepplin'in dönüp dolaşıp tekrar buraya gelmesini beklememiz lazım.
Çünkü niye biliyor musun?
Oho.
Zeppelin buradan geçerken, Zeppelin buradan geçerken ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Altındaki kutuyu alacağız.
Hadi böyle.
Aynen. Şuradan bak geçecek, zıplayıp anam anam geçer düşüyor.
Hayır düşme sakın, düşme düşme.
Anam anam düşme.
Bir daha çıkmak zorunda kalacağız, hayır.
Düşme. Anam anam düşme. Hayır düşme.
Can bir arkamızdan gel.
Bugün hoca şeyi de açacağız. Yeni pedimizi açacağız canlar. Hem de altı K'lık. altı K'lık ped almıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Süresi vardı. O altı K'lık pedi de açacağız. Şimdi ne yapalım? Zeppelin'i bekleyelim. Zeppelin dönsün dolaşsın gelsin, burada dönerken altından zıbıdık yapalım.
Yapalım.
Canlar Zeppelin gelmek üzere. Bak döndü dolaştı tekrar geliyor. Buradan benim bu kutuyu yakalamam lazım. Nasıl yakalayacağım bilmiyorum ama.
Ya bir tek biz mi alabiliyoruz? Hepiniz alacak mısınız? Canlar bırakın da biz alalım ya.
Bilmiyorum. Hayır, herkes alabilir bence. Canlar da alsın kutuyu. Bak şuradan geçecek.
Ya onlar da alsın da biz bir alaydık, düşeceksin tam gelirken.
Şuradan geç. Ana ana düşmeyeyim düşmeyeyim. Düşmeyeyim. Tam kafasındayken zıplayacağım. Alabileceğim mi? Alabileceğim. Şimdi mi? Göremiyorum canlar. Bir saniye canlar.
Ya canlar bir dakika.
Zıplayacağım.
Zıpla.
Hobeley! Aldım.
Oo!
Aldım.
Evet.
Gizemli kutuyu aldım. Almayan P K X D oynayan canlar varsa alsın. Böyle alınıyormuş. Yorumlardan okudum da aldım.
Aa.
Ya iki yüz altın verdi. Elmas yok mu? E iki de elmas verdi.
E, iki.
Keşke böyle on on beş olaydı iyiydi ama yapacak bir şey yok.
Aa, biz şimdi bunun için mi bekledik burayı?
<laughs> Canlar size mükemmel bir şey göstereceğim.
Git.
Bak şimdi.
Wow.
Paten var ya ayağımızda. Normalde ne oluyor paten kayarken? Dışarı çıktığımız zaman bu patenler gidiyor değil mi?
Evet, ayağımızdan gidiyor, ayakkabıya dönüyor.
Ah, ayağımızdan gidiyor. Ayakkabıya dönüşüyor. Canlardan birine yazmış. Demiş ki okula gidiyorsun abi, kıyafet giyiyorsun. O kıyafetle gelip burada on saniye kadar yarışıyorsun. Sonra çıktığın zaman ayağında paten kalıyor demiş.
Okula gideceğiz, kıyafet giyeceğiz, paten kayacağız.
Aynen. Bana da böyle garip geldi, olmayacak gibi geldi canlar ama sizlerle birlikte denemek istiyorum.
Kıkı.
Hayır, denemek istiyorum. Canlar yazıyorsa doğrudur bence.
Tamam. Bakacağım. Olacak mı, olmayacak mı?
<laughs> Hemen çıkalım şimdi buradan.
Bu neyin şivesi ya? Bu nerenin <laughs> şivesi?
Bak Buğra birazdan geleceğiz dostum. Ha, biri daha on altı yapmış. Biz üçüncü sıraya düşmüşüz.
Evet.
Neyse gidip şu bug'ı deneyelim. Bakalım bug olacak mı gerçekten?
Ya ne demek üçüncü sıra ya? Biz oyuncu aile ne demek üçüncü sıraya düştü?
Pa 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 pa. <laughs>
<laughs>
Canlar yorumlar öyle yazıyor. Oyuncu aile rapa pa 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 yazıyor.
Aile <laughs> Ama çok eğlenceli değil mi ya?
<laughs> Aynen. Hemen şimdi okula gidelim. Kıyafetimizi giyelim. Ve hızlı bir şekilde patene gidip on saniye kaymamız lazım canlar.
Pekala giriyoruz. Kıyafetimizi alalım.
Okula girdim. Hemen şu kıyafeti seçmem lazım. Bir dakika, bir dakika canlar.
Canlar bir kıyafet alaydık ya.
Çekilin.
Bir şuradan bir...
İzin, izin verin.
Ay. <laughs>
Heh. Kıyafeti giydim mi? Ay giydim.
Evet çıkıyoruz.
Çok güzel oldu. Hemen çıkıp paten kaymaya gitmemiz lazım.
Hoşçakalın. <laughs> Hadi koş.
Fıtı fıtı canlar. Hemen gidiyoruz fıtı fıtı yapıp. Fıtı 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 fıtı. Evet canlar, paten kayma yerine geldim. Bak şimdi üstümde okul kıyafeti var, görüyor musun? Bu okul kıyafetiyle paten kayma yerinde on saniye yarışmam lazım.
Evet.
Altta süre var mı? Aa, başladı.
Bak gör, gördün mü? Buğra, Buğra olan ya karakter kız mı erkek mi bilmiyorum ama biraz önce atladı.
<laughs> Şimdi on saniye oluyor.
Gördün mü?
on saniye.
Bence o da biliyor.
Hobeley. Hadi paten gitme. Paten gitmedi.
Evet.
Evet, gördün mü?
Hayır, şu an yürüyoruz ama olsun, kayıyor gibi oldu.
Oldu. Keşke kayabilseydik ya.
Canlar ayağımızda paten var.
Evet, patenle kaldık.
Arkasından ışıklar çıkıyor.
Işıklı patenimizle birlikte oyunumuza devam ediyoruz.
<laughs> Şimdi ne yapalım? Gidelim tekrardan yarışalım. Nerede o yarıştığımız yer? Burada. Patenlerle birlikte bakalım yarışabileceğiz mi?
Şimdi hadi bakalım.
Burayı geçebileceğiz mi? Şu an dördüncü olmuşuz. Bence bunun gizemini çözdüler canlar. on altı on altı gidiyor.
Aynen.
Herkes on altı saniye yapıyor.
Hayır, bir de on altı on dört mü vardı? Çok hızlı.
Bilmiyorum nasıl yaptınız ya bu kadar. Şuradan gideceğim.
Ya evet ya.
Hemen burada ineceğim. Tekrar kalkacağım. Buraya gideceğim. Şu an hızlıyım ama bence çok zor.
Ya onlar çok daha hızlı gidiyorlar ya.
Onlar ne yapıyor bilmiyorum. Hayır ya, on dört on altıyı geçtim. on beş, on beş, on altı.
on beş.
Ama halkayı alamadım mı? Üstünden mi geçtim?
Hayır, üstünden geçtiğin için olmadı.
Hayır ya. Canlar bir sonraki bölüme lütfen yorumlara yazın. Burayı nasıl geçeceğim? Nasıl hızlanacağım ben?
Evet ya, ne demek biz üçüncü sıradayız, ne demek?
Aynen üçüncü sıraya gelmişiz tekrardan. <laughs>
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.